Evet, dinliyorum.
Senin ekip izimizi buldu. Bizimkiler de mekanı terk edip çocuğu polislere bıraktılar. Nasıl olsa anasından babasından istediğimizi aldık. Uzatmanın alemi yoktu.
Peki şimdi ne olacak?
Sana bir mail yolladım. Bize doğrudan ulaşman için yeni iletişim bilgileri. Mail adresleri, telefon numaraları. Bu ne demek biliyor musun?
Hayır.
Terfi et ve kazancın da ona göre artacak demek.
Eyvallah, sağ olun. Çok teşekkür ederim. Sizi asla mahcup etmem.
Etmesen iyi olur. Bizden haber bekle.
Hani müsaadenizle bir soru sormak istiyorum. Kazancın artacak derken ne kadarlık bir meblağdan bahsediyorsunuz acaba? Öğrenebilir miyim? Alo, meblağ? Alo? Neyse. Allah bereketini verir. Para veren altın bulsun. Çalışınca alıyor.